Fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugün Etihad'daki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Ve Manchester City'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Joško Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Phil Foden ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var.
Thank you. Enjoy the game.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı.
Mario Lemina, Abdülkerim Bardakçı, İlkay, Torreira. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. Matheus Nunes. Yoğun pres sonuç veriyor ve rakipleri topu gelişi güzel uzaklaştırıyor. Leroy Sané. Etkili bir pas olabilir. Top oyundan çıkıyor. Taç Manchester City'nin. Rodri. Matheus Nunes. Matheus Nunes. Foden. Rodri. Manchester City'den top kaybı. Osimhen. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Ara pasıyla buluştu ve atak yapacak. Ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Manchester City tekrar başlama vuruşunu yapıyor.
This is a message for Owen Kennedy.
Bir gol gerideler.
Owen, happy birthday from your friend Jonathan Fish.
Reijnders. Gvardiol. Reijnders. Skoru eşitleyen gol gelebilir. Topun önüne geçiyor.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Topu havalandırdı. Mutlak gol şansıydı. Fakat topu oyun alanında tutamadı.
Topu havalandırarak gönderdi. Bu topu sektirerek tehlikeyi savuşturuyor. Leroy Sané. Singo. Torreira. Leroy Sané. Leroy Sané. Şimdi top karşıda. Ruben Dias. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı.
Manchester City beraberlik golü için yükleniyor. Bu seferlik kaleciyi geçemediler ama denemeye devam etmeleri şart.
Gvardiol. Gvardiol. Singo. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Şimdi rakibin topu almasını önlemeye çalışıyor. Galatasaray farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve bu düdükle City of Manchester'da ilk yarı mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. Reijnders, Foden, Matheus Nunes, Matheus Nunes, Orta açmayı düşünebilir. Top dışarıda taç. Manchester City kullanacak. Manchester City oyuncu değişikliği yapacak. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Ve bir anda sıyrıldı. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve top ağlarda! Manchester City skora dengeyi getiriyor.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
Ve durum bir bir. Torreira, Barış Alper Yılmaz, Osimhen, Galatasaray'dan top kaybı. Rodri, Şerki, Matheus Nunes ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Leroy Sané, İlkay, İsmail Jakobs. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Şimdi iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği kararı geliyor. Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Mario Lemina. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Gabriel Sara ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Ve şimdi durum iki bir. Marmoush. Reijnders. Şimdi Haaland'la hücuma çıkıyorlar. Şimdi skora dengeyi getirebilir. Ve top ağlarda gol! Rakiplerine cevapları gecikmiyor. Durum berabere.
Evet, golü bir kez daha izliyoruz. Kaleciyle birebir kalıyor ve ona hiçbir şans tanımıyor. Güzel bir gol. Pep Guardiola beraberlik golüne sevindi fakat daha fazlasını bekliyor. Oyuncularını daha da motive etmeye çalışacak.
Ve bu golle durum yeniden berabere. Gabriel Sara. Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Foden. Matheus Nunes. Foden. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Şimdi kritik bir hücum şansı. Kaleciden bu topa geçit yok.
Skorda hala denge var ve Manchester City taraftarlarının sesi giderek yükseliyor. Takımlarının galibiyet golünü bulması için büyük destek veriyorlar.
Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak.
Karşılaşmanın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Beraberlik sürüyor. Sert bir topla gole çok yaklaştı ama az farkla yandan dışarı gitti. Çerçeveyi bulsa kaleciyi çok zorlayacak bir toptu. İlkay. Singo. Davinson Sanchez. Ahmet Kutucu. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Haaland ve top ağlara gidiyor. Maçın son anlarında öne geçiyorlar. Müthiş bir sevinç var.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Goal for Manchester City.
Ve karşılaşma bu düdükle sona eriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından eli boş dönüyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Erling Haaland bugünkü performansıyla belki de sahanın en iyisiydi ve takımı adına müthiş bir oyun sergiledi.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı iki golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.